Merhaba arkadaşlar. Ee, bu Shorts'ta size Midnight'le ilgili olan değişiklikleri söyleyeceğim. Yani bunun için büyük bir video yapmaya gerek yok şu an. Çünkü alfada bir sürü şey tekrardan değişecek. O yüzden iki dakika içinde hızlı bir şekilde olabilecek değişiklikler, yani güzel olan değişiklikleri söylemeye çalışacağım. Şimdi birincisi WeakAura artık olmayacak. Ee, bu şu an benim ekranda gördüğünüz WeakAura'm da basit bir şekilde. Yani Luthor'un WeakAura'sını kullanıyorum ben. Luxor mu ya da bilmiyorum adamın adını. Olmayacak bunlar. Artık oyunun içinde kendimiz ayarlayacağız. Galiba hani bu e, skill tree gibi export, e, import yapabiliyorsunuz. Onu yapabileceksiniz. Belki işte o e, WeakAura'yı yapanlar böyle bir ayarlama, oyun içindeki ayarlamayı yapıp verecekler. Siz de kopyala yapıştır yapabileceksiniz. Böyle bir, yani Midnight'ta böyle bir karar alındı. Bu var. İkinci bence güzel olan ve değişmeyecek olan özelliklerden biri, e, moblara interrupt atıldığında mesela o yaratık o kesti, önemli olan kesti üç saniye boyunca tekrar atamıyordu. Onu beş saniye çıkartmışlar. Eğer balance druid atarsa da yedi saniye çıkartmışlar. Yani bu ne demek oluyor? Biz Pug'da oynadığımız için bize şöyle bir avantajı var. Daha az interrupt gerekecek. O yüzden dungeon'ları batırma ihtimali daha düşüyor. Daha rahat bir, konforlu bir oyun oluyor. Bu çok güzel bir değişiklik Pug için özellikle. Sonuncusu da, bu da benim hoşuma gitti ama bazı insanların hoşuna gitmiyor. Klasların bazı talentlerini eksilttiler ya da bazı skill'leri çıkarttılar. Artık klaslar daha basit oynanabiliyor. Örnek veriyorum. Eskiden on tuşla oynanan klası dört beş tuşla oynayabiliyorsunuz artık. Hani bu biraz daha oyuna fokus olmanızı sağlıyor. Eğer dungeon'ları da ona göre ayarlarlarsa oyun zaten eğlenceli olmaya devam edecek. Sadece daha az tuşla oynanacak. Böylelikle insanlar daha rahat oynayabilecek. Bu da yine Pug için güzel bir değişiklik. Yani böyle veteran player'lar bazen beğenmiyor ama bu Pug için çok güzel bir değişiklik. Şimdilik bu kadar. Ee, olursa beğendiğim başka bir değişiklik tekrardan söyleyeceğim. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.